İnciler güzellikleri ve pırıltılı özellikleriyle göz kamaştırırlar. Bu yüzden insanlar mücevherlerde kullanmayı çok severler. İnanılmaz bir enerjiye sahip olan inciler büyülü özellikleriyle harikalar yaratabilir. Geleneksel şifacılar incilerin genel bir güçlendirici etkiye sahip olduğuna ve vücudun canlılığını arttırdığına inandı. İnciler uzun ömür ve refah, gerçek sevgi ve neşeyi sembolize eder. Bu taş ruh halinizi iyileştirmeye yardım eder, gurur ve kibri azaltır. Öfke, kıskançlık, kızgınlık, nefret ve ihanete karşı korur. İnciler dişi enerjiye sahiptir. Yaşamın güzelliğini, mükemmelliğini ve devamlılığını sembolize eder. İncilerin zengin sembolizmi, yüksek bilgelik, tertemiz bir şekilde gizlenmiş insan ruhu gibi görüntüleri ortaya çıkarır. Farklı kültürlerde inciler farklı şekillerde algılanmıştır. Evliliğin bir sembolü, cennetin bir görüntüsü, gizli bilginin bir sembolü gibi. Günümüzde az sayıda insan taşlara bu kadar karmaşık bir anlam kazandırıyor ve çoğu kadın güzelliği, sofistike olması ve özgünlüğü için incileri takdir ediyor. Çünkü doğada aynı şekilde ve aynı renkte iki inciyi bulmak oldukça zordur. Genellikle incilerden oluşan bir mücevher veya hediyelik eşya seçerek taşın saklı özelliklerini ve incilerin sahibini etkileyip etkilemeyeceğini düşünmeyin. Aslında incili takılar herkes için uygun değildir. Bu nedenle onları kendinizde kullanmadan önce bu taşın burcunuza uyup uymadığını öğrenmelisiniz. Su elementindeki burçlar. Su elementi inci ruhuna yakındır. Bu nedenle yengeç, balık ve yay burcunda doğan insanlar için bir dereceye kadar uygun bir taştır. Yengeç burçları için İnci, yengeci yatıştırır. Sahibinin üzgün olduğu anda dikkatini dağıtır. Hayaller ve uyum dünyasına götürür. İnciler bilgiyi anlamada yardımcı olabilir. Bu nedenle alanında veya eğitiminde psikolojiyi seçen yengeçler için vazgeçilmez olacaktır. Ancak inciler depresyona neden olabilir. Eğer ruh haliniz bozulursa incileri daha pozitif bir taşla değiştirmek daha iyi olacaktır. Yengeçler birisinin baskısı altındayken incili takılarını çıkarmalıdır. İnci çok kaprisli bir taştır ve sahibinin tartışmalara karışmasına neden olacaktır. Akrep burçları için İnci, Akrep burcunun en iyi özelliklerini göstermesine yardımcı olur. Keskin bir zihin ve kendi kendine düşünme yeterliliği gibi. Bununla birlikte bu burcun enerjisi o kadar güçlüdür ki genellikle taşın gücünü bastırarak sahibiyle arasında bir çatışmaya neden olur. Sonuç olarak inciler akrepleri abartılı bir hareket üzerine itebilir ve daha sonra günlük işlerde, iş yerinde ve aşkta engeller oluşmaya başlar. Bu nedenle astrologlar akreplerin incileri nadiren takmasını ve tercihen siyah olmasını önerir. Balık burçları için İnciler balık burcunun taşı olarak kabul edilir. Sahiplerini kötü niyetli davranışlardan ve nazardan korur. Bir nevi tılsım görevi görür. İnci balık burcuna sadakat ve sevgi getirir. Taş sahibiyle mantıklı davranabilir, öfkesini kesebilir, evine uyum getirebilir. İncilerle balık arasındaki ilişki çok önemlidir. Böylece taş sürekli su ile temas eder. Bunun için bazen inciyi bir bardak suya batırmanız yeterli olur. O zaman taşın enerjisi çok uzun süre sahibine hizmet eder. Toprak elementindeki burçlar: Boğa, Başak ve Oğlak için. Toprak elementinde olan burçlara inci kullanmaları tavsiye edilmez. Taş aileye uyumsuzluk getirmek için sağlıklarına zarar verebilir. Toprak elementi burçları ısrarla incili takılar kullanmak istiyorsa kısa bir süreliğine inci takabilirler. Ayrıca Boğa burcunda olanlar inci kullanırsa kaygı ve güvensizlik artacaktır. Sizi sürekli olarak dünyevi işlerden uzaklaştıracaktır. Ateş elementindeki burçlar. Ateş elementinde olan burçlar inci kullanabilirler. Ancak onlara tutkulu ve daha az akılcı taşlar uygundur. İncilerle birlikte doğru kullanılırsa iyi bir ilişki yaşayabilirler. Koç burçları için. İnciler, koçun kıskançlıklarından kurtaran, sevgi içinde bir denge kurmasına yardımcı olacaktır. Koç burcundakiler çalışırken inci takmamalılardır. Çünkü taş günlük yaşamda sahibini sinirli ve hoşgörüsüz yapabilir. Aslan burçları için. İnci, aslanların gururunu ortadan kaldırabilir, aslanları susturabilir ve olası düşmanlardan koruyabilir. Sahibinin yönetim pozisyonunda olması ve dayanılmaz bir hükmetme niteliği taşıması durumunda taşlı takılar kullanmamalısınız. İnciler hemen sahibiyle çatışır ve onu bir miktar enerjiden mahrum edebilir. Yay burçları için. Yay burcundakiler için inciler romantik bir ruh hali ayarlayabiliyor. Ev konforunu sahibine hatırlatıyor ve bir sıcaklık atmosferi yaratıyor. Ancak inci türlerinin hepsi yay için uygun değildir. Bu yüzden mücevherinizi bulmanız biraz zaman alacaktır. Düşük kaliteli inciler sahibinin ruh halini bozabilir. Olumsuz nedenlere, tahrişe neden olmadan bariz duygulara neden olabilir. Hava elementindeki burçlar. Hava elementindeki burçların inci kullanması mümkündür. Ancak dikkatli ve kısa süre kullanmalıdırlar. Taşın enerjisiyle havanın enerjisi arasında bir çelişki olduğu için ilişkileri kolay olmayabilir. İkizler Burcu için.
İnciler, güçlü inançları olan, tercihleri konusunda muhafazakar ve kendine güvenen insanları tercih eder. İkizlerin seçmiş oldukları inciler güçlenmelerine yardımcı olacaktır. Aynı zamanda ikizler ne kadar uzun süre inci kullanırsa taşla çatışma yaşamaya başlar. İnci, sahibinin dengesiz doğasının zayıf özelliklerini tanır ve yanlış bir hedefe yol açarak onun kafasını karıştırabilir. Terazi burçları için İnciler, terazilere güven verir ve güzellik duygusunu geliştirir. İnciler yalanlara ve kurnazlıklara tahammül etmezler. Bu nedenle sahibi bu nitelikleri gösterdiğinde taş sadece durumu daha da kötüleştirir. Sahibine gerçeği söyleme korkusu, başkasının maddiyatında yaşama korkusu gibi özellikler ekler. Kova burçları için İnci, Kova burcuna öngörme armağanını verir. Gizemlerin çözülmesine, geçmişin derinliklerine nüfuz etmesine yardımcı olur. İncilerin uzun süre giyilmesi sahibini gerçeklikten uzaklaştırır. İnciyi hangi durumlarda kullanmak iyi değildir? İnci kullanmak sadece burç önerilerine dayanmakla kalmaz. Aynı zamanda mücevher ile süslemek isteyen kişinin doğasını göz önünde bulundurarak kendi karakterinin objektif olarak değerlendirilmesini sağlar. İnci, kişiyi depresyon durumuna sokabilir, hayal kırıklığına ve bazen de saldırganlığa neden olabilir. Bu nedenle başkalarının düşüncelerini önemseyen zayıf iradeli insanlar inci kullanmamalıdırlar. Ayrıca özlemlere neden olabileceğinden incilerin yalnız takılması önerilmez. İnciler çiftleri olumlu etkiler ve aşk ilişkilerini güçlendirir. Siyah inciler ise genç kızlar tarafından kullanılmamalıdır. Çünkü siyah inci depresyon ve üzüntü taşıdır. Negatif bir kişinin kullandığı incileri kullanmak size hoş olmayan özelliklerini verebilir. Taş hızlı bir şekilde kararır veya parçalanır. Taşın sahibine bağlanma yeteneği olduğu için ev sahibinin ölümünden veya ayrılmasından sonra taş parlaklığını, rengini veya şeffaflığını kaybedebilir.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.